Siyasi belirsizlik, kutuplaşma, tırmanan gerilim, gözaltılar, tutuklamalar ve bu ülke artık hukuk devleti değildir diyen bir baro. Türkiye yine politik krizle sarsılıyor ve ekonomi bir kez daha bedel ödüyor. Şu an herkes Ekrem İmamoğlu'nu konuşuyor ama o sırada bu ekonomiyi nasıl etkiliyor? Kimler kazanıp kimler kaybediyor?
Başkanım, her şey güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Bunlar geçecek.
Demokrasi zedelendikçe ekonomi de zedeleniyor, piyasalar çalkalanıyor. Milyarlarca dolarlık servet transfer ediliyor. Halkın cebindeki para daha azalırken bazıları bu krizden daha zengin çıkıyor. Bir anlığına düşünün. Muhalefet hukuk garabeti diyor.
Olan bitenin bir adı var. O adı koyalım. Olan biten bir darbe girişimidir. on dokuz Mart darbe girişimidir.
İktidar yargı süreci diyor. Hatta riyakarlık.
Muhalefetin kendi iç kavgalarını veya hukukla olan sıkıntılarını ülkenin en önemli meselesi gibi gösterme gayreti riyakarlığın dik alasıdır.
Ama bazıları için bu bir piyango ve önceden numaraları bilenler bir gecede milyonlarını katlıyor. Sabah kalkıyorsunuz, cebiniz daha boş, ekmek daha pahalı ama birileri bundan kazanç sağlamış. Peki kim kazanıyor, kim kaybediyor? Siyasetin yarattığı ekonomik fırtınanın iç yüzüne bakalım. Bir ev yanıyor, herkes etkileniyor. Ama kimileri de kül içinden altın topluyor. Nasıl mı? Yanıtı uzman verecek. Ama önce İmamoğlu kararına Türkiye ekonomisinin verdiği ilk tepkiye hızlıca bakalım. Bu sadece bir fotoğraf. Yani Maliye Bakanı Şimşek'in bir nevi sıkıntı yok mesajı. Ama fotoğrafın devamı çok sıkıntılı. Çünkü veriler konuşuyor. on dokuz Mart iki bin yirmi beş Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı. Türkiye'nin beş yıllık C D S primi yirmi üç baz puan arttı. Son altı ayın en yüksek seviyesi. Türkçesi
Bunun anlamı yurt dışından borçlanma maliyetinin artık yükseldiği, e, tekrar risk algısının yükseldiği Türkiye'deki yatırımlara.
ve döviz. Dolar T L on dokuz Mart çarşambaya otuz altı nokta altmış sekiz liradan başladı. İmamoğlu Vatan Emniyete götürülürken kırk bir buçuk liraya fırladı. Kamu müdahalesiyle kapanışta otuz sekiz liraydı. Euro T L zirve yaptı, kırk beş lirayı geçti. Peki ya bankalar? Döviz işlemi yapmaktan çekindiler. Alış satış makası iki liraya çıktı ama talep azalmadı. Yani halk enflasyon karşısında eriyen gelirini kendince korumaya çalıştı. Peki ya altın? Gramı tarihinde ilk kez dört bin lirayı aştı. Borsa İstanbul siyasi kriz haberlerine hazırlıklıydı ama Mart iki bin yirmi birden bu yana en sert düşüşünü yaşadı. on beş Temmuz'da yüzde yedi nokta bir düşen borsa bu kez yüzde dokuza yakın değer kaybetti. Asıl dikkat çekici Merkez Bankası'ydı. Tarihinin en büyük günlük döviz satışını yaptı.
Yani neredeyse gelen paranın dörtte biri kadar bir gecede bir olayla, çok büyük bir olayla kaçmış durumda. Yatırımcı güvensizliğinin seviyesini görüyorsunuz burada.
Rakam değil ama satış doğrulandı. Türkiye'ye giren sıcak paranın dörtte biri tek gecede kaçtı. Ve hatırlayalım. Türkiye tarihinin en büyük krizlerinden biri olan iki bin birde döviz satışı beş ila yedi milyar dolardı. Şimdi ise bankacılara göre bir gecede on milyar dolara yakın döviz çıkışı yaşandı. Siyaset ne ilk ne de son kez vuruyor ekonomiyi.
Genelde e, bu tür siyasi krizlerin e, piyasaya patlama olarak yansımasının arkasında ekonomik sebepler oluyor.
Yani her şey iç içe. bin dokuz yüz doksan dört krizi, aşırı kamu harcamaları, yanlış para politikaları ve siyasi gerilim. iki bin bir krizi, bankacılık sistemindeki kırılganlık ve anayasa kitapçığı krizi. iki bin on sekiz Brunson meselesi, Türkiye vermem demiş, Trump yaptırım uygulamıştı. Dolar T L üç nokta yetmiş dokuz liradan altı nokta seksen sekize fırlamıştı.
Tabii motorları yakarcasına hani potansiyelin üzerinde büyümeyle e, ve döviz e, işte baskılanmaktaydı.
O dönem piyasalarda sert dalgalanmalar yaşandı. T L çakılırken doğru pozisyon alanlar milyarlarını artırmıştı. Şimdi de benzer bir senaryo yaşanıyor. Kısacası on dokuz Mart sonrası geçmişin bir başka varyantı. Sokak, sosyal medya, hatta eski A K P üyeleri bile bunları konuşuyor. İmamoğlu'na bakarken uçan milyarlarca dolarlar, bir gecede servetine servet katanlar, halkın cebinden para alanlar, operasyonu önceden bilip pozisyonunu takınanlar ya da olan vatandaşa oluyor diyen eski yöneticiler. Öyleyse kim bu yangın çıkan evden altın toplayanlar? Bir kumar masasına oturduğunuzu düşünün. Kartlar masaya dağıtılıyor. Ama bazıları hangi kartların geleceğini çoktan biliyor. Büyük satışlar, aniden yükselen alımlar ve önceden hazırlanmış yatırımcılar. Ve sonuç? Borsa ve dövizde sert hareketleri önceden bilenler bir gecede milyonlarını katlıyor.
Sıcak paranın olduğu yerde o kumar masası var piyasalarda. Ekonomiye ters düşen karar sayesinde para kazanılabiliyor. E, İktidara yakın çevrelerin haberi varsa ona göre pozisyon almışlardır. Son yirmi senede sıkça karşılaştığımız bir süreç.
Peki ya halk? Gıda fiyatları yüksek, alım gücü düşük. TÜİK'in yüzde otuz dokuz dediği yıllık enflasyon ENAG'a göre yüzde yetmiş dokuzdu. Merkez Bankası yıl sonu enflasyon beklentisi ise yüzde yirmi sekiz. Uluslararası yatırımcılarsa Türkiye'deki belirsizliği dikkatle izliyor. Finansal kapitalizmin kalesi J P Morgan on dokuz Mart'ta enflasyon tahminini güncelledi. yüzde yirmi yedi nokta ikiden yüzde yirmi dokuz buçuğa çıkardı. Yani Türkiye küresel yatırımcıların gözünde daha da riskli hale geldi. İmamoğlu kararıyla döviz de yükseldi. Sonuç mu? Fırına gidiyorsunuz, ekmeği alırken on lira, kasaya geldiğinizde on beş lira olmuş. Maaş sabit ama fiyatlar uçuyor.
Sonrası mı? Devlet müdahale etmeye çalışıyor. Merkez Bankası milyarlarca dolar döviz satışıyla lirayı savunma derdinde. Bundan sonra neler yaşanacak?
Ha, tekrar yabancının çıkmasıyla kamu eliyle, kamu fonlarının borsayı yükseltmeye çalıştığını görebiliriz. Hani burada da ancak kurtlar sofrası, bu işi çok iyi bilenler para kazanır. Ee, daha küçük yatırımcı yine kaybetmeye mahkum kalır. Ve bundan sonraki günler çok kolay olmayacak.
Hı hı.
Türkiye yatırımcı güven endekslerinde geriliyor. Ekonomi önemli. Adaletse mülkün temeli ve haliyle günün sonunda gözlerin döndüğü hukukun ta kendisi.
Kişi özgürlüğüne ilişkin bu tür müdahaleler e, yapılırken e, bunun başka amaçlarla yapıldığına ilişkin bir izlenim ortaya çıkıyorsa, bu devletin aslında başka bir amaç güderek e, kişiye yönelik bir soruşturma açtığı e, izlenimi yaratır. Zaten sorunlar vardı, o daha ağırlaştı diyelim aslında. Hani hiçbir zaman Türkiye'de tam bir bağımsız yargıdan söz etmedik aslında.
Türkiye dünyada enflasyonun en yüksek olduğu beşinci ülke. Dünya Hukukun Üstünlüğü Endeksinde yüz kırk iki ülke arasında yüz on yedinci sırada. Sonuç? Para kırılgan, siyaset çalkantılı. Adaletin terazisi bozulduğunda ekonomide de denge kalamıyor. Demokrasi zarar görüyor. Hepsinin faturası mı? Yine halka çıkıyor.